Evet, fx parabolü bir parabolle doğrusunun kesişim noktanın apsisleri toplamı sekiz olduğuna göre ordinatları toplamı nedir diyor. Şimdi parabolü aldık. Doğruyla kesişiyorlarmış. Şöyle iki noktada kesişmişler. Bu kesişikleri noktaların apsisleri, mesela bunun apsisi x bir, bunun apsisi de x iki oldu. Ve apsisler toplamı x bir artı x iki sekizdir demiş arkadaşlar. Bize ne diyor? Ordinatları toplamı, yani y bir burası, y iki burası. y bir ile y ikinin toplamı nedir diyor. Şimdi bakın, bu kırmızıyla bu kırmızı noktalar hem doğrunun hem de parabolün üzerinde ya. Hem doğrunun hem parabolün üzerinde. O zaman bu noktalar doğru denklemini de sağlar, parabolün denklemini de sağlar. Gelin doğru denkleminde yerine koyalım. Doğruda x gördüğüm yere x bir yazıyorum. Bakın y biri bulmak için iki x bir artı üç yazdım. y ikiyi bulmak için de y iki noktası bulmak için bu doğru denkleminde x gördüğüm yere x iki yazacağım. Bizde bunların toplamını istemiş. Ben de bunları toplarım. y bir artı y iki. Bakın bunları toplarsanız iki parantezinde x bir artı x iki artı altıya ulaşırsınız. Şimdi bakın toplam, biz bunu zaten biliyoruz. Bunu vermişti bize sorunun başında. sekiz, on altı, yirmi iki doğru cevap B şıkkı olacaktır. Burada parabolün denklemini bilmiyoruz.
Hocam, soruyu tekrar anlatır mısınız?
Evet. Burada parabolün denklemini bilmiyoruz değil mi? Yok çünkü. Baştan anlatıyorum. Şimdi önce soruyu okuyorum. Bir f parabolü ile doğrusunun kesişme noktalarının apsisleri toplamı sekiz olduğuna göre. Ben anlamadım soruyu. Hemen bir parabol çizdim. Bir de doğru var. Bunların kesişim noktaları varmış. Doğrunun denklemini biliyorum. Y eşittir iki x artı üç. Bunların kesiştikleri yerler buralar. Bunların apsisleri toplamı. Eğer kesişim noktanın birine x bir, buna da x iki dersem bildiğim şey x bir ile x ikinin toplamının sekiz olmasıdır. Bizden istenilen şey ordinatları toplamı. Yani bu noktaların ordinatları da y bir, y iki olsun. Şimdi bu kırmızı noktalar hem parabolü sağlar hem doğru denklemini sağlar. Dolayısıyla ben doğru denkleminde x gördüğüm yere x bir atıyorum. y bir iki x bir artı üç. y iki iki x iki artı üç yapar. Toplayalım. Bize y bir ile y ikinin toplamını sormuş. Bununla bunun toplamını iki parantezine aldım. Artı altı. Burası sekiz. Bunda bunu çarptım. on altı. yirmi iki yapacak. Doğru cevap Bursa'dır diyebiliriz. Evet, kafanıza takılan nokta varsa sorun.
Okuyorum. Parabolünün y x artı iki doğrusuna paralel olan teğetinin değme noktasının koordinatları toplamı nedir diyor. Derste bununla ilgili bir tane soru çözmüştük. Klasik bir sorudur. Her yerde karşımıza çıkar. Güzeldir yani. Bir parabol var. Soruyu anlamak için biraz görselleştirmek lazım değil mi? Parabol var. Doğrusuna paralel olan teğetinin. Şimdi bir doğrumuz var. O doğru denklemini vermiş şu. Bunun denklemi de y eşittir x artı iki. Parabolün denklemi de x kare eksi üç x artı beş olarak verilmiş. Şimdi bu parabolün üzerinde buna paralel olan bir tane teğetten bahsediyor. Sonsuz tane teğet vardır bunun parabolün üzerinden. Her noktadan bir teğet çekebilirsiniz. Bir noktada değen bir şey çekebilirsiniz. Ama bunlar içerisinde bir tanesi bu kırmızıya paralelmiş. Şöyleymiş. Paralel olsun. Ve düzgün çizelim. Paralel e, doğruya şimdi parabolü şöyle bir daha alayım. Böyle geliyormuş, tamam mı? Bir noktada teğet. Şimdi benden istenilen mavi diyor ki değme noktasının koordinatları toplamı nedir diyor. Kırmızı doğruyla mavi doğru arasındaki ortak nokta nedir? Yani ikisi arasındaki bakış açısı nedir? Bunlar
Eğimleri eşit.
Eğimleri.
çok güzel, eğimleri eşit. Bunlar paralel. O zaman bunu ben y eşittir x artı n biçimde yazabilir miyim? Böyle bir hakka sahibim değil mi? Sonuçta eğimleri bunun katsayısı bir. O zaman bunun katsayısı da bir olduğu için yazdım. Zaten paralel doğrular arasındaki mesafeyi kuyruklarındaki farklılık ortaya çıkarırdı. <coughs> Şimdi bununla mavi parabol bir noktada kesişiyor mu? Teğet mi yani şurada? O zaman ikisinin ortak çözümü yani x kare eksi üç x artı beş ile x artı n sayısının ortak çözümünü yapalım. Toparlıyorum. Karşıya attım. Eksi dört x artı beş eksi n eşittir sıfır. Bakın ortak çözümün tek kökünün olması için bunun deltası sıfır olmalıdır. Yani bu ifade tam kare olmalıdır. Bakın n'nin bir olduğu buradan gözüküyor ama göremezseniz deltayı sıfıra eşitleyelim. Bak n yerine bir yazsam hemen pat diye çıkıyor x eksi ikinin karesi. Göremedik, olsun. B kare yani eksi dördün karesi. Eksi dört a'sı bir, c'si de beş eksi n'nin sıfır olması gerek. Yani on altı eksi dört parantezinde beş eksi n sıfıra eşit. Ben hemen bu işlemi yaparken şu dörtleri götürüyorum el alışkanlığı. Sadece büyük sayılardan kuçu kaçtım. Eksi beş artı n eşittir sıfır. N'ye bakın bir çıktı. Gördünüz mü? N bir demek aslında şu demek. Parabol bu nokta e, Bu nokta şurası bir yapıyor. Bu birincisi söyleyeceğim. Y eşittir x artı bir doğrusuymuş. Bir de şunu söyleyebiliriz. Ortak çözümde n yerine bir yazarsak ortak çözüm şuna dönüştü. X kare eksi dört x artı dört eşittir sıfır. Bu neyin açılımı gençler?
X eksi ikinin karesi.
Çok güzel. X eksi ikinin karesi. Zaten çift katlı kök delta sıfır. Yani x eşittir iki olacak. O zaman bu noktanın apsisi iki olacak. Ordinatını nasıl buluruz?
Denklemde x olan yere iki yazacağız.
Aynen öyle. Ya parabolde ya doğruda x yerine iki koyarsam ikiye üç. Koordinatları toplamı beş. Cevap da Denizli yapacaktır. Devam ediyorum. Parabolüne teğet olan ve orijinden geçen doğrulardan biri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Parabolüne teğet olan ve orijinden geçen. Orijinden geçen doğrular y eşittir mx biçimindedir değil mi? Bu ikisi birbirine teğet olmalı. Birbirine teğet olduğunu şöyle yapıyoruz. Bir parabolle bir doğru birbirine teğetse ortak çözüm, yani eşitliyoruz. X kare eksi altı x artı bir eşittir mx biçiminde yazılır. Toparlayalım. Bunu karşıya attım. X kare şöyle yapalım. E, artı eksi altı eksi m x artı bir diye yazayım şöyle. Şuraya dikkat edin. Bu x'i karşıya atınca eksi altı eksi m geldi. Katsayısı eksi altı eksi m oldu. Tamam mı? Şimdi ne oldu? Bu parabolle bir, bu doğru teğetse ne yapacağım? Ortak çözümü neye eşitleyeceğim?
Deltasını sıfıra eşitleyeceğiz.
Çok güzel. Deltasını sıfır eşitleyeceğim. B kare. Yani eksi altı eksi m'in karesi. Eksi dört a'sı bir c'si bir eşittir sıfır. Şimdi bu denklemi açmayayım. Açarsam çok karışıyor. Direkt bu m artı altının parantez karesidir. Burası da dörttür. Onu da karşıya attım. iki, dört. Soruyorum şimdi. M artı altı ya ikidir. M artı altı ya da eksi ikidir diyebiliriz. Bunu karşıya atarsam m eksi dört. Bunu bu tarafa atarsam m eksi sekiz. Yani bizim orijinden geçen doğrumuz y eşittir eksi dört x, y eşittir eksi sekiz x biçiminde olmalı. Hangisi olabilir demiş. Hangisi var seçeneklerde? A şıkkı doğru cevap diyebilirim.
<clears throat> Okuyorum. Parabol vermiş. Bir tane doğruyu böyle geçmiş. Şekilde verilen D doğrusu parabolü A noktasında bir de B noktasında kesmektedir diyor. Buna göre alanı nedir diyor. Hmm. Şimdi parabole baktığımız zaman eksenleri kestiği nokta belli, tepe noktası belli. Parabolün denklemini bulabiliriz. Ondan sonra şurayı da bulabilirim. Mesela x'e sıfır verdim, y'si bir şu nokta. Y'ye sıfır verirsem eksi bir. Bakın parabolün x ekseni kestiğinin bir nokta burası. Burası bir, burası bir. Bakın burası simetri ekseni, burası iki birim. O zaman burası da iki birim olacak. iki birim daha gideceğim demektir. Yani üç birim gittim. üçe sıfır. O zaman mavi bu üçgenin tabanı dört birim uzunluğundadır. Bu üçgenin alanını sormuş. Ben yüksekliğini bulacağım. Yüksekliğini bulmam için de şuranın uzunluğunu bulmam gerekiyor. Şurayı ölçmem lazım. Dikmenin, değil mi? Burayı bulacağım. Bunu bulmam için de bu doğruyla bu parabolü ortak çözeceğim. Sanki simetrik şekil üç gibi duruyor ama ama emin değiliz. Şimdi parabolün denklemini yazacağım. Hatırlatın. Parabolün tepe noktası bire dört. Bakın burası bire dört. R'si K'sı belli. sıfıra üç noktasında da x eksenini kesmiş. sıfıra üçten de geçiyor. O zaman ben parabolü şöyle yazabilir miyim? Fx parabolü A çarpı x eksi r'nin karesi artı k formatından düzenleyebilirim. Peki yazıyorum. Fx eşittir. A'yı bilmiyorum. X eksi birin karesi artı dört. Peki A'yı bulmak için de x yerine sıfır atıyorum. üçe eşitliyorum. Burası üç eşittir. A çarpı sıfır attım buraya. Eksi birin karesi artı dört. A sayısı eksi bir oldu. Yani bizim parabolün denklemi eksi x eksi birin karesi artı dört oldu. Tamam. Bu doğruyla ortak çözümünü bulmam lazım. Hemen düzenleyeyim ben bunu. Eksi x kare eksi iki x artı bir artı dört parabolün denklemi. Yani fx eşittir eksi x kare artı iki x eksi bir artı dört. Parabolün denklemi ortaya çıktı bakın. Buraya kadar kafanıza takılan bir nokta var mı? Parabolün denklemini bulmak için o bildiğimiz kuralları soruya empoze ettik. Şimdi bunun x artı bir ile ortak çözümünü yapalım. Bunu hemen x artı bire, evet.
Hocam
Buyurun.
Burası artı üç. Peki ortak çözelim. X artı bire eşitledim. Hepsini karşıya atıyorum. Eksi x kare artı x artı iki eşittir sıfır. X, x, iki, bir. Şuraya eksi, buraya artı. Çapraz çarparsam ortaya verir. Yani şuraya yazayım. iki eksi x ve x artı bir sıfıra eşit oldu. Yani parabolle doğrunun ortak çözümünü yaptım. Parabolle doğrunun denklemlerini eşitledim. Bakın köklerden birisi iki çıktı. Biri de eksi bir çıktı. Zaten eksi bir şuydu. Onu biliyoruz. Bak burada kesişmiş ya parabole doğru. O zaman x eşittir iki olmalı. Yani burası şuranın apsisi iki birim olacak. iki noktasına karşılık gelecek. E, şimdi doğruda yerine koyarsam x yerine iki atıyorum bakın. iki atarsam y'si de üç yapar. Buranın yüksekliği üç birim oldu. X'i iki ise y'si üçtür. Çünkü y eşittir x artı bir. Artık taban dört, yükseklik üç bölü ikiden cevap altı diyebileceğim. Bu da bayağı meşakkatli bir soruydu değil mi? Doğruyla parabol arasındaki ilişki. Y eşittir k doğrusu parabol ve parabol parabollerin ikisinde farklı iki noktada kesisine göre k'nın alacağı tam sayı değerleri toplamı nedir? Şimdi bakın bu kollar yukarı doğru bir parabol. Bu doğruyla iki noktada kesişiyormuş. Ortak, o zaman bunun için ortak çözüm yapıyorum. Bakın x kare artı üç bölü iki eşittir k diyorum. Birbirine eşitledim y'lerini. Denklemleri birbirine eşitledim. Bu tarafa atıyorum. X kare artı üç bölü iki eksi k eşittir sıfır oldu. Bakın ikinci dereceden bir denklem elde ettim. Bu denklemin iki tane kökünün olması lazım. Yani deltası sıfırdan büyük olmalı. B, B kare, B'si yok. Sıfırın karesi. Eksi dört, A'sı bir, C'si de üç bölü iki eksi K'nın sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi burası sıfır. Eksi dört ile bununla bunu çarpıyorum. Bakın çarparsam eksi on iki bölü ikiden eksi altı, değil mi? Eksi altı artı iki K sıfırdan büyük olmalı. Yani K büyüktür üç bölü ikiden diyebileceğim. Burada var mı sıkıntı? Birinci hareket buydu. İkincisi parabol, bakın kollar aşağı doğru bunun. Bu da y eşittir k ile iki noktada kesişiyormuş. O zaman bunları yine ortak çözüm yapalım. on üç bölü iki eksi x kare eşittir k. Hepsini karşıya atıyorum. K eksi on üç bölü iki eşittir sıfır. Bunun iki tane kökü varsa delta sıfırdan büyük olmalı. B kare sıfırın karesi eksi dört, a'sı c'si bir, k eksi on üç bölü ikinin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Dağıtırsam eksi dört k artı, bununla bunu çarparsam artı yirmi altı yapıyor değil mi? Sıfırdan büyük. K dört K'yı karşıya atayım, daha da düzgün olsun. Daha şık duruyor öyle.
yirmi altı küçüktür dört K. Her tarafı bölecek olursam on üç bölü ikiden küçük olmalı. Bakın K bu sefer on üç bölü ikiden küçük oldu. Yani bir buçuktan büyük. K'yı şöyle yazıyorum. K üç bölü ikiden büyük. on üç bölü ikiden de küçük. Yani altı buçukla bir buçuk arasında oldu. K'nın alacağı tam sayı değerlerin toplamını sormuş. Yazıyorum. altı, beş, dört, üç ve iki. Toplamı kaç yapıyor bura? on beş, yirmi yapıyor. Cevap Bursa mı? Varsa sorunuz alabilirim arkadaşlar. Yağız.